C H P'nin ülkenin meseleleriyle işi olmaz. C H P'nin vizyonu yoktur. Planı, programı, ufku yoktur. C H P milletle ve milletin iradesiyle ontolojik sorunları olan bir partidir. C H P'nin özgürlük anlayışı sadece kendileri için, bir avuç seçkin içindir. C H P faşizmin vücut bulmuş, ete kemiğe bürünmüş halidir. Geçen hafta neler yaşandığını hep beraber gördük. İbretle takip ettik. Sessiz kaldı diye açıklama yapmadı diye, bizim istediğimiz ölçüde destek vermedi diye sanatçılara, medya kuruluşlarına, yerli şirketlere baskı yaptılar. Yıllardır yol yürüdükleri ekran yüzlerini sırf istedikleri kadar bağırmadı diye adeta linç ettiler. Bunun adı nedir? Bunun adı en ilkel, en barbar haliyle faşizmin ta kendisidir.